Adab dördüncü Fasıl. MÜRİDİN BİLMESİ GEREKEN HUSUSLAR. Müridin üzerine farz-ı ayn olarak terettüp eden ve muhakkak riayet etmesi gereken adaba gelince, bunları Saadet-i Kiram Hazaratının cumhurunun ittifakıyla üzerinde durdukları şekilde icmalen beyan edeceğiz. Bunlar on beş kadardır. bir. Matlup ve maksudun ancak kendi şeyhinin irşat ve delaletiyle hasıl olacağına inanmalıdır. Eğer gönlü başka şeyhlerde gezerse, kendi mürşidine tahsisi nazar etmeyip başka şeyhlerden gözünü çekmezse feyzi kesilir. iki. Şeyhinin terbiyesine ve bütün emirlerine gönül rızasıyla bağlanıp boyun eğmelidir. Bu bağlılık malıyla ve bedeniyle hizmet etmekle belli olur. Çünkü müritlik ve muhiplik cevherleri ancak bu şekilde meydana çıkar. Kişi sadakat ve ihlas mizanına vurulur. Ondan sonra ne olduğu anlaşılır. üç. İster basit adetlerinde, isterse diğer bütün adetlerinde olsun, kendi irade ve ihtiyarını şeyhinin irade ve ihtiyarına tabi kılmalı, onun emrinin ve irşadının karşısında fikir beyan etmemelidir. dört. Şeyhinin taban ikrah ettiği, sevmediği şeylerden şiddetle kaçınmalı, onları katiyen işlememeli, şeyhinin sahip olduğu kemal ve ahlaka dikkat ederek şeyhinin güzel ahlakıyla ahlaklanmaya gayret etmelidir. beş. Bazı vakaları, rüyaları ve mükaşefeleri tabire kalkışmamalıdır. Kendisine layık olan tabire itiraz olunmaz. Böyle şeylerin vukuunda ve bir karışık rüya gördüğünde şeyhine anlatıp halini arz ettikten sonra ille de cevap verecek diye beklememeli. Birisi şeyhe sual sorduğu zaman şeyhinin huzurunda ondan evvel cevap vermeye kalkışmamalıdır. Dipnot, ayette bazı şeylerden sormayın ki öğrendiğiniz zaman sizi kötü eder buyurulmuştur. Maide suresi yüz birinci ayet. altı. Şeyhinin bulunduğu mecliste sesini yükseltmemelidir. Dipnot. Ayette ey iman edenler! Seslerinizi peygamberin sesinden fazla yükseltmeyin buyurulmuştur. Hucurat suresi ikinci ayeti kerime.
Şeyhinin bulunduğu mecliste sesini yükseltmemelidir. Çünkü büyüklerin yanında sesini yükseltmek sui edeptir. Mürit şeyhini çok meşgul ederek işlerinde, sözlerinde, sual ve cevaplarında şeyhiyle çok çok beraber olmak için kapıyı zorlamamalıdır. Çünkü şeyhinin çok hareketlerini anlayamayıp tahammül edemeyeceği için şeyhini gözünde basitleştirir. Bu hali ise müridi perdeler, feyzi kesilir. yedi. Onunla konuşma vakitlerini bilmelidir. Mürşidi kamil, bast halindeyken edeple, huzu ve huşuyla zaruret miktarı konuşur. Kati surette sözü uzatmaz, şeyhinin yanında kendinin derece ve mertebesi kadar konuşur. Şeyhinin vereceği cevaba kulak kesilir, aksi takdirde fütuhat-ı kalbiyeden mahrum kalır. Mahrum kalan ondan uzaklaşır ve bir daha şeyhe dönüp bakmaz. Tevbe edip tekrar dönenlerse pek nadirdir. sekiz. Şeyhinin saklanması gereken sırlarını saklamalıdır. dokuz. Kendisine gelen ahvali, havatırı, vakaları, Allah'ın bahşettiği keşif ve kerametleri şeyhinden gizlemez. on. İnsanlara şeyhinin sözlerinden ancak onların anlayabilecekleri kadarını nakletmelidir. on bir. Şeyhinin kamil olduğuna itikad ettiği zaman kendisine marifetullah'ı talep etmek için geldim der. Şeyh, müridi terbiyesine kabul ettikten sonra artık lüzumsuz şeylerle uğraşmaz. Şeyh kendisini tamamen kabul edince, hizmete kabul edildiğine kalbinde itminan gelinceye kadar şevk ve gayretle hizmet eder. Şeyhi kendisine bir evrat ve ezkar telkin etmişse, ikinci bir ihtara ihtiyaç bırakmadan vazifesine devam etmelidir. Verdiği evradın bazısı ihtiyari bile olsa onları bırakmamalıdır. on iki. Başka birine iletmek üzere şeyhine selam emaneti yüklememelidir. Yani bir mürit şeyhine falana selam götür diyemez çünkü bu bir sui edeptir. on üç. Şeyhinden gayri bütün herkesten gözlerini çekip bütün varlığıyla şeyhine teveccüh etmeli, onun sözlerinde, hareketlerinde, evsafında, hatta zatında fani olmaya azami gayret göstermelidir. Çünkü fena fi şeyh, şeyhte fani olmak, fena fillahın, Allah'ta fani olmanın mukaddemesidir.
on dört. Şeyhin gördüğü yerde abdest almamalı, onun bulunduğu mecliste tükrük, balgam gibi sesler çıkarmamalı. Şeyhin huzurunda, onun yanında nevafil kılmamalıdır. on beş. Şeyhin emrettiği bir şeyi durmadan, dinlemeden, ihtimal etmeden, ihmal etmeden, tevile yeltenmeden derhal yapmalı ve o işi yapmadıkça oturmamalı, istirahat etmemelidir. Bunlar müridin şeyhinin yanında ve gıyabında riayet etmesi gereken adabın topluca ve kısaca ifadeleri bazı cüzi şeylerde bunların içinde mündemiştir. Bunlar ilahi terbiyeyle elde edilir. Zevkine varmakla hakikati anlaşılır ve kapalı kapılar açılır. Allahu Teala cümlemizi bu edeplerle en güzel şekilde terbiye etsin ve bizi menzili maksudumuza eriştirsin. Tetimme. Seyyidim Şeyh Abdülvehhab Şerani Hazretleri En-Nefahatül Kutsiye kitabında bu bahsi Seyyidim Şeyh İbrahim Ed-Dusuki ve Seyyidim Ali İbni Vefa Hazretlerinin kelamlarından yaptığım hulasayla itama erdirmek istedim der ve buyurur ki, tevfik Allah'tandır. Seyyidim İbrahim Ed-Dusuki Kuddise Sirruh şöyle buyurdu. Şeyhine bağlılık hususunda cehd-i gayret göstermeyen kimse nihayetinde mürid olup felaha eremez. O mürşit ki kendisi uyur, talebesi de uyur, kendisi kalkar, talebesi de kalkar. Yine İbrahim Ed-Dusuki Kuddise Sirruh buyurdu ki, bir. Müridin şeyhinden izinsiz olarak hiçbir mecliste kat'i surette konuşmaması lazımdır. O mecliste şeyhi ister bulunsun ister bulunmasın. Eğer şeyhi orada yoksa ve konuşması talep ediliyorsa kalben şeyhinden istizan eder, kendiliğinden konuşacağı seviyeye gelinceye kadar konuşmaz. Eğer mürid şeyhinin emirlerine riayette kusur etmemekte azami gayreti gösteriyorsa şeyh onu en latif şerbetlerle besler, ilahi terbiye suyundan bir abı hayattan içirir, sırrı maneviyle onu gözetler. Ne mutlu mürşidinin, mürebbisinin terbiyesine sadakat gösterene ve mürşidinin terbiyesine su edep gösterenin de vay haline. Yine buyurdu ki, iki. Eğer kul Allah'ın hukukuna gizli gizli riayet ederse Allah onu darlıktan rahatlığa kavuşturur. Allah onu terslikten kurtarınca artık eski hastalıklarının ve kötü ahlakının tekrar nüks etmemesinden, tekrar başına bela olmasından salim olur. üç. Nazif olmayan, şerefini muhafaza etmeyen benim evladım değildir. Velev ki sülbümden gelen evlatlarımdan olsun, tarika canı gönülden bağlanan, diyanetine, ırz ve namusuna bağlı olan zühd ve vera, haramlardan çok sakınmak, Vera sahibi olarak dünyaya tamah etmeyen de en uzak memleketlerde bile olsa benim evladımdır. dört. Müride lazım olan farz ve vaciplerini, nafilelerini eda etmekte kendisi için zaruri olan malumatı elde etmektir. Menzili maksuduna ulaşıncaya kadar fesahat ve belagatla uğraşması gerekmez. Çünkü bu onu muradına vusulünden alıkoyar. Salihlerin ahlakını öğrenmekten mahrum eder. Onun için gece gündüz zikre devam etmelidir. beş. Şeriat ve hakikat meseleleri üzerinde müridin münakaşa ve mücadele etmemesi onun sadakatinin alametlerindendir. Ehli zahir bizim iltifat etmeyeceğimiz tarzda ilerlemeye çalışırlar. Cidal ehli başkadır, tahrik ehli başkadır. Gördüğünüz gibi zamanımızdaki pek çok zevat, sıdk hasletlerini kaydetmişlerdir. Sıdk hasletlerini kaybetmişlerdir. altı. Sadık mürit olmanın şartlarındandır ki, tarika ilk girdiği andan itibaren bütün nefsi hasletlerini terk edip yokluğa, darlığa rıza göstermelidir. Çünkü nefsi hatalarını terk edip hayra sayrederken, hayra say ederken başına gelen belalara ve şerlere tahammül etmeden, sıkıntılara katlanmadan felah ve kurtuluşa eremez. yedi. Sadık mürit olmanın bir başka şartı adi düşük hareket etmemektir. Hiçbir kimse onu yolundan çevirememelidir. Ölümle tehdit edilmesi bile onu yolundan çeviremez. sekiz. Sadık mürit olmanın bir başka şartı davası olmamaktır. Velev ki sadakat olsun, töhmet mahallerinden uzak durması, hakkında şüphe uyandıracak işler yapmaması ve bundan şiddetle çekinmesi lazımdır. dokuz. Tarika kalbiyle ve bedeniyle bağlı olup zahiren ve batınen hizmet etmektir. Daha ehlullah ahlakıyla ahlaklanmadan tarikat hakkında ileri geri konuşamaz. Dipnot. Yunus, ey bana iyi diyen, benem kamudan kemter der. on. Zamanımızda ehli tahrik diye bilinenler hayra say etmeyi bıraktılar. İşin lafını etmeye koyuldular. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyül azim. on bir. Sadık mürit insanların kendisini tezkiye etmelerine, üstün görmelerine bakmayarak nefsini sık sık yoklar ve hesaba çeker. Şeyh Nice müritlere istikamet sahibi oldukları vakitlerde icazet vermişlerdir. Çokları icazet aldıktan sonra istikametlerini muhafaza etmemişler, mürşitlerin hüsnü teveccühünü suistimal etmemişler ve her şeyi bozup dağıtmışlardır. Şüphesiz bu icazetin bir geçerliliği yoktur. Eğer mürit kendine güveniyorsa gitsin, yaptığı işleri şeyhine anlatsın, bakalım yine icazet verecek mi? Asla. on iki. Eğer mürit her şeyi bırakıp fesat ve belagatla uğraşırsa kendisinden tahrik emaneti alınır. Bu gibi işleri ancak Allahu Teala'dan gafil olanlar iş edinirler. Kim bunlarla uğraşırsa tarikten kendi kendisini uzaklaştırmış olur. on üç. Sadık mürit, salihlerin ahvalini anlatan hikayeleri, onların menkıbelerini öğrenmeye, anlamaya çalışır. Bu kıssalar, menkıbeler onun için en büyük hazine, menzili maksuda vasıl olmakta en büyük yardımcılarıdır. on dört. Sadık mürit bilir ki Allah'a giden yol insanın derilerini kavlatır, ciğerini parçalar, belini büker, uykusunu kaçırır ve kalbini titretir, gönlünü eritir. Dipnot. Yunus. Bu yol uzaktır, menzili çoktur, geçidi yoktur, derin sular var der. Boğulmamak için adaba riayet gerek. Sadık müridin sermayesi muhabbet ve teslimiyettir. Müridin inatlık ve muhalefet değneğini atması lazımdır. Şeyhinin emir ve muradı altında boynunu büker, ona muti olur. Günden güne şeyhine muhabbeti ve teslimiyeti artan mürid, yarı yolda kalma tehlikesinden emin olur. Eğer şunun bunun iltifatı belasına düçar olur. Azim ve iradesini kavi tutmazsa hiçbir yerden medet ummaz. Çünkü bu onu menzili maksuduna ulaştırmaz, yolda kor.